Herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz bulgurlu ıspanak yemeği. Çok pratik bu tarifi siz de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Çok lezzetli. Ispanak haşlamak yok. Direkt aynı tencerede hazırlıyoruz. Ispanaklarımı daha önce de ben yıkayıp suyunu süzdüm. Hepsini bu şekilde tamamlıyoruz. Beni ilk defa bu videoda izliyorsanız kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerimden de haberdar olmak için bildirimler tuşu açmayı unutmayın. elli gram kadar tereyağı veya margarin eritelim. bir adet kuru soğan, bir adet de biberimi ben yemeklik doğrayıp kavuruyorum. bir iki dakika kızarttıktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Salçamızı en az bir iki dakika kavuralım. Salçamızı da kavurduktan sonra hazırlamış olduğumuz ıspanağı ekliyoruz. Üzerine bir çay bardağı bulgur. Yemeğimizi iki üç dakika kavurduktan sonra üzerine yarım yemek kaşığı tuz. Su miktarı da kıvamına göre ekleyebilirsiniz. Ben toplamda iki buçuk su bardağı su kullandım. Her seferinde birer bardak ekleyerek kıvamına göre su ekleyebilirsiniz. Yemeğimizi kısık ateşte ağır ağır pişiriyoruz. Dediğim gibi ıspanaklar sulanacaktır. Siz de kıvamına göre azar azar su ekleyebilirsiniz. Toplamda iki buçuk su bardağı su kullandım. Yemeğim pişti. on dakika dinlendirdikten sonra servise geçebiliriz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.